Bu şu ana kadarki en takıntılı videom olabilir. Ama Minecraft'taki ayarlar gerçekten çok kötü. Yine de Minecraft'ın hakkını vermeliyim. Çünkü ayarlar zamanla daha iyi hale geliyor. Mesela 1.0 sürümünde tüm ayarlarımız bunlardı. Görüş mesafesi sadece uzak, normal, kısa ve minik olabiliyor. 1.16'ya baksanız bile o ayarlarda bir sürü eksik var. Ama bu yeterli değil. Minecraft'ın ayarlarıyla ilgili o kadar çok sorun var ki en büyük nefretimle başlıyorum. Arayüz ölçeği. Bu neden bir kaydırıcı değil de bir düğme? Varsayılan her zaman otomatik oluyor. Ki bu da aşırı büyük. Ve eğer daha küçük yapmak isterseniz buna tekrar tıklamanız gerekiyor. Ve aman Allah'ım, çok küçük oluyor. Şimdi de büyütmek için gözlerinizi kısarak arayüz ölçeği düğmesini bulmanız gerekiyor. Arayüz ölçeği demişken o neden var ki? Bu da mantıksız derecede küçük. Yani bunda nasıl geziyorsunuz? Abi kafam kadar yapmayın ama. Ana menüye bir bakın. Ya bu şaka değil mi? Kim bunu bu kadar küçük kullanıyor ki? Aslında şimdi düşününce belki de o ayarlardan nefret etmiyorum. Belki de hepsi arayüz ölçeği düğmesinden kaynaklanıyor. O zaman şikayet edecek başka bir şey düşüneyim hızlıca. Neden anlatıcı kısa yol tuşunu kaldırmıyorsunuz? Aa evet, 1.20.2'de bu düğmeyi eklediler. Tamam peki, Minecraft arayüz ölçeğini bir kaydırıcı yap. O zaman ayarlar mükemmel olur. Minecraft'ı seviyoruz.